Yo çekiyorum şu an, bir dakika. Bix'in ne işi abi? Anlam. Bix'i bizden ya. Yabancı değil. Bak Troy serverında oynayacağız. Troya'da. Troy da öldü. mister Mude'yim. Mude Mude mi? Mude. Yedi öldü abi. Bazilik bizimkiler. Bizimkilere vurmayalım ha. Nerede? Aldım target'ı. Blade Osman. Nick'e bakar mısın ya? Şu adamı bir Nuki'ye sallayabileceğim mi? <laughs> Güzeldi. Ya herhangi bir dene ya. Şu an önemli değil zaten. Saat on bire kadar deneyebilirsin artık çünkü. Bunlar bizimki, bizimki, onlar bizimki. Ya yaklaşık beyler on gün edit yapılsa, bir iki günde beta yapılsa bir yirmi gün sonra falan açılır bence. Bir iki haftada server'ın hype'lanması için şey yapılır. Reklam yapılır yani, şu gün açılacağız vesaire diye. Ya ben hep bunu kaçırıyorum ya. Jagger'e ulan biri bana salladı herhalde. Jagger öldü. Kim var? bin üç yüz otuz yedi. Göktürklerden o da öldü. Ses. Ramses öldü. Göktürkler'deyim.
Every time we say goodbye,
Barbaros elli yedi. elli yedi nerenin?
they all see that it's a lie.
Faaliyet nerede? Tamam öldü. Vishin Winchester
'Cause we always give it one last try.
öldü. Hıyan. Hivan.
Yeah, you've watched me break a thousand times.
Kaçıyorlar. Müziği kıs.
Now I'm all alone, 'cause you never show.
Kısıyorum hemen. Kıstım.
You say you will, but then you
Oldu mu? Kısıldı mı?
that's how it goes.
İyiyim yani şu an.
Don't wanna know. I'm turning off my get by.
La Bixi.
I just wanna
Bixi öldü. Elit Paşa. Şu Elit Paşa'ya bir nüke atalım ya. Jagger'dayım ben. Şimdi gel. Tamam, teşekkür ederim, sağ olasın.
be tonight. Can't be waiting for you in the morning.
La oğlum.
I'ma leave without giving a
Adam kesemiyorum la Bixi, sal bir kayınks ya.
giving up. But every time We say goodbye.
Oğlum oraya ardılar. Yasin'in suçu ne olduk şu an ya?
I, now I'm all alone.
Kanki dur bir saniye bir daha.
So you say you,
Deli şekliyim tamam.
but then you don't.
Jagger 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 Jagger.
That's how it goes. Don't wanna know. I'm turning off my mind so I get by.
Üçüncü beta saçma. Abi mantığı gibi düşünemiyoruz.
I'ma leave without giving I'ma leave without giving
Snow yok ya. Rodi'yi boşa mı bastım? Ramses'teyim.
Say goodbye.
Oğlum çok iyi vuruyorum lan.
We all know that it's a lie. I just wanna be happy.
Havanın snow'u yokmuş. Girelim. <laughs> Vuramadım ki kanki. Dur cızla ölür mü? Bir cız attım ama. Beyletteyim. Öldü.
Clock's ticking, time is over. Before you know you're older, you getting my cold shoulder.
<laughs> Aynen. Abi kesiyoruz da işte.
No closure, I'm colder.
O geliyorlar.
You getting nothing, Joker. Clock's ticking, time is over. Before you know you're older, so sober, alone.
Kanki çok içeri girdin ya.
You getting my cold shoulder.
Jagger'deyim.
You crying like it's rain.
Delifşek'teyim.
You causing all the pain. No closure, I'm colder. You getting nothing, Joker.
Delifşek öyle kaçarsın geriye Kings.
Joker. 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 Joker.
Ramses falan gidiyor öyle.
Joker.
Havandayım, havandayım. Ölüyor.
Taking time is over. Before you know you're older, so sober, alone.
Ölmüyor.
You getting my cold shoulder.
La Bixi.
Crying like it's rain.
İki hafta yetmiyor mu booklar için? Aslında yetmesi gerekiyor ama işte biraz daha kurumsal gözükmek için diye düşünüyorum.
Getting nothing, Joker.
Edit yapmadılar. Şu an iki hafta içinde herhangi bir edit yapmadılar. Ha, gerçi yok ya, yalan söylemeyelim. Bir iki tane bakım yapıldı.
You getting nothing, Joker.
Demek ki bayağı bir editleyecekleri şeyler var. Ondan dolayı on gün gün biçmişler. Ama tahmini ortalama olarak söylüyorlar onu. Belki şey yapacaklar. Daha kısa süre içinde de editleri yapabilirler. Umarım editör herhangi bir bug vesaire bir şey bırakmaz oyunda. Koku mu alıyorsun? Yok la. Ya burnum şey oluyor ya. Dün bahçe sulamaya gittiydim de. Bahçedeydim, kemerdeydim.
Ondan. Alerji var diyeyim. Hocam solo oynamak mantıklı değil abi. Solo hiçbir yerde oynamayın. Solo hiçbir şey yapamazsınız. Mesela kale savaşına gidemezsin. Job'a gidemezsin. Blackstone, Bluestone yeni kervana göre yap- kullanamazsın. O yüzden illa bir guild'e girmeye çalışın. Küfürsüz, şeysiz, dolandırıcı, hırsız olmayan bir guild'e girin yani. Zerkli bir daha şey olmasın. iki yüz elli T L aynen bin yüz sik beyler. Levent'teyim. Levent, Levent öldü. Al target. Delikan. Lan ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Tamamdır iyi. Sağ olasın. Yeni bilgisayar falan. E, hayırlı olsun. Dolar böyleyken nasıl aldın la bilgisayar? Tamam Troya'da görüşürüz. Daha berbat olan Forge çarının sadece Nuker çarın. Aynen Forge'yi bitirmişler ya. Ama çarı kasarken ya da kale savaşında beyler arkanıza bir Force Bow falan gerekiyor. Bak mesela Bixi var ya, beni ağlatıyor ya. Ama yeni sistem yaparlar mı bilmiyorum ama yeni job sistemi de aslında bir yandan güzel. Yeni sistem biraz sıkıntılı gibi de editlerler mi? Ben bu saatten sonra bu kadar büyük bir edite kalkışacaklarını beyler sanmıyorum. Sadece Twitch'ten yayın yapacağım. Bana mı vuruyorsun ya? Biraz da ben yıkayayım ya. Rakio Guild hiç bilmiyor. Rakio ne demek? Hybrid S S iş yapar mı? Abi Hybrid'i hiç bilmiyorum beyler ya. Yanlış bir şey söylerim. Açarsınız şimdi boşa seksen liranız gitmesin.
I've been living, but I can't abandon.
Koşuyorum oğlum, koşuyorum koşuyorum.
But I can't abandon
Alamadık bunu.
it. With our eyes wide open, don't miss a thing that you do.
Düşürün abi onları hadi. Koşuyorum koşuyorum.
You better watch what you keep from us.
yüzde yirmi atak yapamadım ya. yüzde yirmi vuramadım.
Our economy is broken. We shouldn't have to kill ourselves to serve someone else. This is
<laughs> Abi buzcular var ya, çıldırtıyor insanı ya.
I've been living, but I can't.
Çekiç generalden falan. Çekiç buglu herhalde ya. Abi çok kötü bir hata yaptık orada ya.
Evet. Gel bakalım. Hoppa. Vur baba. Vuruyoruz baba. Kanka üç dakika var. Tower yıkıyorlar ya. Skill Master yüz seksen aynen. İyi adamları soktum, biraz heyecanlandılar ya. Sağ. Solum da yok ha. Oo benim reis burada ha. Buradan buff kullanmam lazım ya. Sağ bitti, sola gidiyorlar. Oğlum öyle ama adamlar üç dakika var da adamlar öyle bir koşuyor ki sanki Osmanlı Savaşı'na gidiyorlar. Pusat sağ olasın. Ya kankim Bixi yapma be. Pilimi bitirdin, yazıklar olsun Bixi. Oğlum pili bitirdin, pot parası ver. Benim de Zerk G G oldu ha. Aldım Mistorm'dan. Son bir dakika beyler. Kale savaşının açılmasına üç dakika. Deli etti bit. Yok ya, sövmeye gerek yok. Kankim dur. Bixi senle P V P yapalım mı? Savaş zaten bitti. Lan dur. Biri şey attı ya. Harbi bitmedi. Lan Eri'yi öldürdüm. <laughs> Lan gittim bizim Master'ı kestim. Arkamda bir tane Bixi Blade diye biri var. Adam sabahtan beri kol şey atıyor. Böyle şey diyor. Donma durumu sona erdi diyor. Ottoman Türk kimse adam ya. Adamın kafasındaki kırmızı kırmızı haş ne anlama geliyor? Ya o deputy falan olunca öyle oluyor. Rütbeli olunca. Devilim yoktu herhalde. Devilim C D'deydi. Dur kamerayı kapatıyorum. Beyler tekrardan söylüyorum. Kale Savaşı yayınını, benim yayınımı izlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube'dan izleyenler Twitch'ten takip etmeyi tekrarlıyorum. Kusura bakmayın.